Arkadaşlar merhaba. Bugün de kümesimizin hangi durumda olduğundan bahsedeceğim size yine. Tabii artık yavaş yavaş yavrular çıkmaya başladı. Yavru bakımı nasıl olması gerekiyor onu anlatacağım. Bir de yavru kuşa bileziği nasıl takıyoruz ondan bahsedeceğim. Şimdi burada bizim bakın tarihi atmışız. Önce yumurta yatış tarihini atmışız. Sonra da çıkış tarihini atmışız yavrunun. Yavru çıktıktan altı gün, yedi gün sonra da bileziği takacağız arkadaşlar. Bu on gün, on bir gün olursa kuşun ayağına bilezik olmayabilir. Bilginiz olsun. Şimdi bu doğa kuşlarında bileziklerin ölçüsü vardır. İç çapları. Doğa kuşlarında bu iki nokta yedidir. Renk kuşları dediğimiz orta kasada, orta irilikte olan kuşlarınki iki nokta dokuzdur. İri dediğimiz, büyük dediğimiz ırklarda ise işte bu Yorkshire olabilir, e, Gres olabilir ya da buna benzeyen iri kuşlarda da üç nokta ikiye kadar çıkmaktadır bilezik ölçüsü. Maşallah kızıma çok güzel yatıyor. Bakın arkadaşlar. Güzel de yavru bakıyor. Ee, kaç gün olmuş? Bugün ayın, e, biri ya da ikisi olması lazım. Tarihi de yanlış hatırlamayayım şimdi. yirmi sekizinde yatmış. yirmi sekizinde çıkmış pardon. üç gün dört gün olmuş çıkalı. Daha bilezik, e, takılmasına var aslında. Şöyle bir uyandıralım bebekleri. Kalkın bakalım. Çocuklar karınları tok. Tok olduğu için de çok kalkmak istemiyorlar. Şimdi yavaş yavaş uyandılar. E, buraya vurmamdaki sebep arkadaşlar, anne yavruyu beslemek için buraya konar. Buraya konduğunda da yavru onun konduğunu anlar. Eğer karnı açsa annem geldi diye hemen kafasını kaldırır ve mama ister. Bakın karınları birazcık tok görüyoruz. Gerçi birinde pek bir şey yok ama öbürleri tok. Genel anlamda iyi bakıyor yavrulara. Şimdi bilezik takmayı göstereceğim size. Nasıl takılıyor? Bu bizim bileziğimiz iki nokta dokuz arkadaşlar. Şunu şöyle indirelim birazcık. Evet. Şöyle buradan gözükecektir. Bileziğimiz burada. Bu yılın rengi mavi. Biliyorsunuz her yıl kuşların bilezik rengi değişiyor. İşte üzerindeki yazılar, e, kuşların aynı zamanda kimliğidir. Yetiştiricinin aynı zamanda kimliğidir. İşte birkaç tanesinden bahsedeyim ben. Şöyle bakayım net gözükürse eğer bileziğimiz. Bu kırk bir sizin bulunmuş olduğunuz derneğin, yani, e, o şehrin numarasıdır. dört yüz otuz iki arkadaşlar benim üye kaydımdır. Üye kayıt numaramdır. Yani bunu Türkiye'nin neresine giderseniz gidin bu bilezik numarasından beni bulabilirsiniz.
Evet şu. dört yüz otuz iki. Onun üzerinde ne yazıyor? yirmi üç E yazıyor. Bakın yirmi üç E. O yirmi üç E de iki bin yirmi üç E'de bu bilekliklere basılan bir kod var. Basıldığında E o kod. Bakayım şöyle gözüküyor mu? Şöyle odaklama sorunu yaşıyor galiba. Hı. Neyse. yirmi üçe. Bir de burada sıfır elli var. Bu sıfır elli de şöyle. O da bilezik numarası. Burada da T K F Türkiye Kanarya Federasyonu gibi gibi. Bileziğimizi takalım buraya ve yavrularımızı getirelim. Yavru kuşa bilezik nasıl takılır onu gösterelim. Evet arkadaşlar, yavrularımız birazcık kara kura. Şöyle yapalım. Bakın bu kursağındaki mama anne beslemiş. Bunu daha tam beslememiş. Ya da bu yeni yeni çıkartmış hemen. Bu da çok aç. Zaten aç olanlar daha çok yem istiyorlar. Bakın. Şöyle bakayım, bir de resim çekmeye çalışayım. Kalkın kalkın kalkın. Kalkın kalkın mama geldi. Kalkın kalkın mama geldi. Kalkın kalkın mama geldi. Ay maşallah. Aferin size. Evet, şuradan hemen bir taneyi alalım. Şu karnı toku alalım. Gel. Senin karnın tok. Yorulursan sen yorul. Yeşil mama yapmıştık bakın. Kursağında nasıl mama gözüküyor, yeşil renk. Arkadaşlar bileziği takarken kuşun ayağında bakın dört tane parmak var. üç tanesi ileri doğru basar, bir tanesi de geriye doğru basar. Tüneye tutunmak için. Öndeki üç ayağı yan yana birleştiriyoruz. Şu şekilde. Üçünü kaldırıyoruz. Bir tanesi de arkaya doğru bakıyor. Öncelikle üçünü bilezikten geçiriyoruz. Bakın şuradan tutarak arkaya doğru çektiğimizde hop tık bilezik kuşumuzun ayağına girmiş oluyor. Şöyle. Bu daha küçük. Bu bileziği ben taksam da düşecektir. Ben bu bileziği o yüzden şimdi çıkartacağım onun ayağından. Size bunu anlatmak için göstermiş bulunduk. Yani bunun bilezik takımına da bir iki üç gün daha var. Yani altı yedi günlükken taktığınızda düşmez. Öncesinde taktığınızda düşebilir. Bazı anneler bileziği kabul etmez. Eğer bileziği sürekli yavrunun ayağından söküp atıyorsa bileziği yuvaya asın, yakın bir yerine, kuşun sökemeyeceği şekilde asın. Kuş onun rengine alışsın.
Daha sonra arkadaşlar yavrusu olan kuşlara, yani yavrulara anneleri kusması gerekiyor. Bunlar için de kuşlara günlük mama yapmanız gerekiyor. Bir takım iki takım kuşunuz varsa yaş mama alıp bu yaş mamayı vererek kuşu, e, yavruyu beslemeleri için anneye sunabilirsiniz. Bunun içine havuç rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Yumurtayı rendeleyebilirsiniz. Ama küçük olan kümeslerde şimdi siz günlük kuşa bir mamalık vereceksiniz. Bunun için bir yumurta çok çok fazladır. Neredeyse bir yumurtanın onda birini kadar rendeleseniz yeter. Havucun da çok ufacık iki santimlik kadar kalınlığında bir havuç rendeleseniz gene yeter. Mama ile karıştırdığınızda mama yeterince nemlenecektir. İşte biz büyük kümeslerde bir yumurta, iki yumurta, bir havuç, iki havuç kullanıyoruz. Bunun için de nemli mama aldığınızda içerisinde çok bir şey nemlendirmek için koymasanız bile mama nemli olduğundan anne bunu yiyip rahat bir şekilde yavrularını besleyecektir arkadaşlar. Bu şekilde de mama hazırlayabilirsiniz kuşlarınıza. Bilezik takmayı da gösterdim. Burada bir günlük bir yavrumuz var. Şöyle bir yavrulara bakalım. Bunun da tek yavrusu var. Ah, ah, hareketlere, ah. Yatışa. Sana da maşallah. Keyfe bak keyfe. Daha düz bile duramıyor. Daha yeni çıkmış. Bunun da yine mamasını verdik. Bu da bu bir takım. O aradan tam kapanmıyor ara bölme. Yandaki kuşlara bakıyor. Yandaki kuşlara salça. O da duruyor arkadan, erkek ona bakıyor. Bir günlük maşallah. Şimdi kalabalık kümeslerde şunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kaçında çıkmış? Bugün, bu arada bugün de ikisiymiş. Bugün çıkmış. Bugünün çıkışını atmışız. sıfır iki olarak. Şimdi bunda bir tane yavru var. Şimdi bu kuşlar bu bir tane yavruya baktığında yani az bir yavru için ortalama bir aylarını kaybedecekler. Eğer ki aynı anda çıkmış yavru başka bir takımın altında ise küçükken yavruları birleştirdiğimizde anneler bakıyorlar arkadaşlar. Bir yabancılık çekmiyorlar. Şimdi burada da yine dördüncü ayın ikisinde çıkan yavrularımız var. Sabah bir tane çıkmıştı. Şimdi bakalım başka çıkan var mı? Yani bununla e, bu takımın yavrularıyla o tek çıkan yavruyu birleştirebiliriz. Kalk kızım yavaş. Bir de bu arada kuşları kaldırırken dikkat edin. Yavruyu ayağa takılıp düşebilir. Mutlaka kalktıktan sonra yerleri kontrol edin arkadaşlar. Bakalım kaç tane çıkmış. Evet. İki tane çıkmış.
Bakalım iki tane. İki tane gözüküyor. Tamam. Yani beş tane yavru bir yuvalıkta olana kadar birleştirebiliriz. Yani diğer yavruyu da bunlara süt kardeş olarak arkadaşlar içerisine koyabiliriz. Bakın. Bunların da anne baba bunlar. Burada da bir kuşumuz yatıyor. Maşallah yavaş yavaş çalışmaya başladılar. Orada da yatıyor. Yumurtlayacak. Durum bundan ibaret. Herkese iyi sezonlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yine kanaryalar hakkında, sakalar hakkında yardımcı oluruz. Ee, sakaları daha harekete geçmediği için bir şey demiyorum onlarla alakalı. İnşallah harekete geçtiklerinde onları da yine paylaşmaya çalışacağım. Ama yılın bombası, beni heyecanlandıran buradaki fanyat arkadaş. Anne, dişisinin başında bekliyor. Dişi de yumurtaya yatıyor. Bu maşallah doldurmuş yani. Benim en büyük sürprizim bu oldu. Altında üç tane yumurta var. Bir tane yumurtayı ben yumurta toplarken yanlışlıkla kırdım. üç tane yumurta kaldı altında. üç taneden de ikisi dolu. Maşallah. Çıksın büyütsün, bir fanyata melezi dinleyelim. Güzel bir saka dinleteceğim ona. Ya da güzel bir bülbül dersi vereceğim. Fanyata melezi güzel oluyor arkadaşlar. Gırtlağı sağlam. Ezberi kuvvetli. Tonajı yüksek ötüyor. Ee, bir dinleyelim bakalım nasıl çıkacak. Maşallah oğluma. Bununla da kapatmış olalım.